Bir diğer telefonu alalım.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun, canlı yayındayız, dinliyoruz sizi.
Ee, ismim Mehtap. Ee, yaklaşık bir buçuk sene önce evlendim.
Evet Mehtap Hanım.
Ama eşimin ailesi beni hiçbir şekilde istemedi.
Hı hı.
O şekilde düğünümüz de olmadı. Hani biz kendi çabalarımızla evlendik. Benim ailem de arkamda durmadı.
Tamam. Hı hı.
Hani sürekli böyle sorunlar oluyor işte. Hani benim içimde ukde kaldı. Sonra hamile olduğumu öğrendim. Ee, yani gidip özür de diledik ama hiçbir şekilde kabul etmediler. Hani ne yapacağımı bilmiyorum. Boşanma davası açtım. Yani sürekli sorunlar oldu bu aramızda hani.
Şu anda çocuğunuz var mı?
Evet, şu an iki aylık bebeğim var.
İki aylık bebeğiniz var. Peki kocanızla mutlu musunuz özelinizde?
Yani genel anlamda mutluyuz aslında ama böyle bu sürekli sorun oluyor hayatımızda. Hani ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne oluyor?
Ee, düğünümüzün olmaması, işte gelinlik giyememem.
Ama gelinlik giyememenizi siz mi sorun ediyorsunuz?
Evet.
Ben de gelinlik giymedim hayatım.
Ya!
Elbiseyle evlendim ve anne, baba, iki tane yakın arkadaşım şahit oldu ve evlendim.
Niye gelinlik giymedin?
Gayet de bunları takmayın, bunlar şekilcilik. Ben ne ihtişamlı düğünler gördüm. Siz de görüyorsunuz sosyal medyada. Üç ay sonra ayrılıyorlar, bir ay sonra ayrılıyorlar. Gelinlik değil mesele, düğün değil, etraf ne der değil, el alem ne der değil. Sen gerçekten kocanı seviyorsan bunların hiçbir önemi yok. Benim hiçbir zaman alyansım olmadı. Bir kere de alyans istemedim. Yani ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Gerçek sevginin içinde bu dışarıya yönelik gösterişler yoktur. Gösteriş yoktur. Samimiyet vardır. Ben senin için buradayım çünkü seni seviyorum vardır. Şu anda anlattığında ben aşk göremiyorum. Sen düğün ve gelinlik için mi evleniyorsun? Bu mudur olay?
Yani şöyle söyleyeyim, yıllardır sevgiliydik. Hani yıllardır hayalini kurduğum bir şey olmadı. O yüzden üzülüyorum sadece.
Ne yapıyorsunuz mesela, e, bunu eşinize sorun haline getirip sık sık suratına mı vuruyorsunuz?
Evet.
Çok ayıp.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yapmayın, ne olursunuz yapmayın.
Yani çocuk var, bak ay, çocuğun var. E, neticede sevdiğin bir adam var yanında. Yani gelinliği giysen ne olur, giymesen ne olur? Aynur ne güzel bir şey söyledi. Neticede e,
Yani al git.
gelinlik giyenler çok mutlu olmuyor.
Merak ediyorum. Hiçbir arkadaşın var mı bedenini taşıyan? Çok mu içinde ukde kaldı?
Nereden arıyorsun bizi?
Git bir gelinlikçiden gelinlik kirala. Ya ben sana kiralayayım. Ben sana bir gelinlik kiralayayım.
Antalya'dan arıyorum ben.
Bir de fotoğrafçıya git fotoğraf çektir ya. Bu mudur?
Nerede oturuyorsun?
Antalya'da oturuyorum.
Antalya'da. Bak Aynur diyor ki ben sana gelinlik kiralayayım diyor.
<laughs> Teşekkür ederim. Aslında hani durumumuz da var.
İster misin?
Yok hani durumumuz var aslında ama hani Bir yerden görürler diye korkuyoruz. Biraz da çok şey, e, ailesi çok e, şey bir
Kim görecek?
Bir dakika, ailesi sizin evlendiğinizi bilmiyor mu zaten?
yani e, nasıl biliyorlar ama.
Tamam, gelinlik giydin diye sana kim kızabilir?
Ee,
Eğer sen gelinlik giyip fotoğraf çektirdin diye o aile yüzünden eşin de gelip ailem kızdı, gelinlik giydiğin için fotoğraf çektirdiğin için derse o zaman o gün bırakabilirsin kocanı.
Hı hı. Evet.
Ama böyle bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Elbise giymişsin, gelinlik giymişsin. Buraya yüklediğin anlam, bizim toplumumuz bu. Gelinlikle çıkarsın, kefenle girersin. Beyaz gelinlik, kırmızı kurdela. Ya bunların hepsi yüzükler, bunlar hepsi arkadaşlar. Bunlar sembolik şeyler. Yani buralara takılmayın. Gerçek bir sevgi varsa, yani çuval da giysen eşin seni seviyor.
kocanı seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Bu akşam lütfen bizim hatırımıza güzel bir masa kur, değil mi?
Evet, sen de böyle bir peçete yaz.
Yaz.
Hayatım, her şeye rağmen aramızda bugüne kadar ne olmuş olursa olsun ben seni çok seviyorum ve koşulsuz seviyorum. Seni
Ay.
Evet.
koşulsuz seviyorum. Bunu söyler misin? Seni koşulsuz seviyorum. Bu çok önemli bir şey. Bir insana verebileceğiniz en büyük armağan gelinlikten, pırlanta taştan çok daha değerli.
Sözleri ezberledin mi Meryem?
Evet, ezberledim.
Ne dedi? Söyle bakayım, tekrar et.
<laughs> Ee, <laughs> şu an unuttum yani <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum.
Seni koşulsuz seviyorum, koşulsuz.
Ezberle.
<laughs> Evet, böyle hissettir ona.
Çılgın kadın.
Hatta kapıdan gelince sarıl boynuna, yüzüne söyle. Kocacığım seni koşulsuz seviyorum. Her şeye rağmen seviyorum.
Evet.
Hep seviyorum. Bütün gün seni düşündüm, seni özledim. Sen yokken yokluğunda seni özledim de ona.
Wow.
Tamam, öyle diyeceğim, söz veriyorum.
Söz mü? Hayatım, milyonluk gelinlikler giyip milyonlarca takılar takılan herkes mutlu mu zannediyorsun?
Evet.
Seni anlayabiliyorum.
Yani kimse mutlu değil bence de.
Bir genç kızın en büyük hayali tabii ki gelin olmak.
Her şey gösteriş.
Ama neticede ne var? Önemli olan ne biliyor musun? İyi bir kocaya, iyi bir adama sahip olmak. Eğer gerçekten kocanın iyi bir adam, iyi bir koca olduğuna eminsen ona sımsıkı sarıl. Ne yapıyordu akşam eve gelince?
Seni koşulsuz seviyorum hayatım.
Kocacığım.
Canım benim. Bir tane.
<laughs> Peki. Öpüyoruz seni. Bu arada az önce bağlanan bir hanımefendi vardı. Hani kocam yılan ve gerçekten bir gün beni evde öldürebilir korkusu taşıyorum. Gidecek yerim de yok dedi ya. Şimdi Özlem Çiçek Bursa'dan bize ulaşmış. Özlem Hanım diyor ki e, Bursa'da bir villada yatılı bir iş vardı. E, on bin lira istiyorlar bunun için.
Evet.
Bursa'da oturuyorsa yardımcı olabilirim demiş.
on bin lira.
İşte
Hem yatacak yerim var, hem çalışıp para kazanacaksın.
ben mi gitsem acaba?
Bak.
<laughs> Ya mucize bu. Bakın sorduk değil mi yayına başlarken? Bugünün mucizeleri nelerdir dedik. Bu programın bize katkısı nelerdir dedik. Bunun size armağanları nelerdir dedik. Lütfen hiç düşünme. Git, Bursa'da da olsa git. Bursa çok güzel bir yer. Git, yılanın koynunda yatacağına orada ye, iç. İnsanlar sana insan gibi davransın ve maaşını da al. Onu da kenara koy, biriktir. Böyle ev alan insanlar biliyorum ben.
Tabii.
Çünkü masrafları yok. Aile bir şekilde kol kanat geriyor.
Valla Instagram'dan yazmış bana Özlem Hanım. Ee, isterseniz ulaşın bize. Ee, sizi e, kontak kurduralım. İnşallah da yani istediğiniz işe, istediğiniz hayata kavuşursunuz. Peki dertleşiyoruz. Dertleştikçe dertlerimizi azaltıyoruz. Paylaştıkça sevinçlerimizi çoğaltıyoruz. Aynur Tümen canlı yayınımızda sevgili dinleyicilerimiz, çok kıymetli izleyicilerimiz, ulaşmak isterseniz telefonlarımız ekranda ve bir diğer telefonumuzu alalım. Alo. Alo.
Merhaba.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar, dinliyoruz. Buyurunuz Aynur Tümen, Nur Viral, kulağımız sizde.
Ee, Ben ilk defa e, arıyorum canlı yayına.
Hoş geldiniz.
Daha doğrusu e, yani psikologlar da olsa, herhangi bir e, hocalarımız da olsa hiç cesaret edip aramadım daha doğrusu. İlk defa arıyorum.
İlk defa.
Biraz panik atakam da var sanırım.
Hoş geldiniz. Gönül kapımız sonuna kadar açık size. Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ben de on yıllık evliyim.
Hı hı.
Ama hiç mutlu değilim.
Niye?
Karşımdaki insandan dolayı.
Ne yapıyor da mutlu değilsiniz?
Yani nasıl desem, hiç anlayışlı birisi değil. Açık ve net konuşacağım zaten.
Evet.
Ee, yani bizim hayatımız para üzerine kurulu. Sadece ay sonları, maaş günlerine birkaç gün kala iyi davranan birisi. Ee, hemen getirir kağıdı kalemi, borçlarını yazar. Bu ay şu kadar borcumuz var karıcığım gibisinden. Borçlar bittikten sonra birkaç gün sonra yine aynı şekilde olur.
Ee, kocanız sırf para odaklı yani, öyle mi?
Değişik birisi yani. Evet, menfaatçi birisi.
Ee, görücü usulüyle mi evlendiniz, severek mi evlendiniz?
Yani arkadaş vasıtasıyla oldu.
Peki. Peki evliliğinizin en başında da böyle miydi?
Yani en başında da aslında biraz tutarsız halleri vardı ama hani insan e, tanıdıkça anlıyor, bazı şeyleri oturtuyor.
Anlıyor değil mi?
Biraz da hani on seneki e, zamanı düşününce, düşüncelerimi falan düşündüğüm zaman yani o, o zamanki yaptığım hataları şu an asla yapmam diye biliyorum.
Peki mesela ne yapmazdınız o zamanki yaptığınız hata?
Öyle, öyle bir insanla evlenmezdim.
Hı hı. Kocanız romantik değil anladığım kadarıyla.
Hem öyle birisi hem de e, yalancı birisi.
Yalancı.
Bu daha büyük sorun.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Ee, nasıl desem, değişik bir insan ya. Hani sürekli çalışan bir insan değil. Ben mesela çalışıyorum. Çalıştığım yerde senelerdir o, orada o şekilde çalışırım. Düzeni, disiplini seven bir insanım.
Hı hı.
Ama öyle değil. Birkaç ay çalışır, çıkar, birkaç ay evde. Sürekli bir borç batağı. Bir de sanırım kumar da oynuyor. Onları da bir şekilde borç yaptım, işte bilmem ne yaptım gibisinden.
Oo.
Onları da bana ödetiyor. Ama ben artık bıktığım için birkaç sene evvel e, boşanma davası açtım. Çok şaşırdı. Benden beklemiyordu. Çünkü ben yalnızım. Benim kimsem yok. E, sonrasında bir şekilde davayı geri çekti. Çektirmek zorunda kaldı bana. Sonrasında işte e, yine biz ara ara boşanmak istediğimi söylediğim zaman da, çocuk da yok bu arada. E, boşanmak istediğimi söylediğim zaman tamam şu gün gideriz diyor. Beni hep bu şekilde atlatıyor. Bu şekilde bir sürüklemede gidiyorum ama istemiyorum.
Peki çocuğunuz yoksa adamın kumar borçlarını siz niye ödüyorsunuz?
Kumar borçları şu şekilde söylüyor. İşte ben şuradan şu parayı almıştım. Yok doktora gitmiştim. İşte şuraya borcum var. Bu şekilde yani ben kumar oynadığımda benim borcum var değil mi? Ben onu telefondan falan görüyorum ya da üstünde bir kağıt görüyorum. Oradan biliyorum.
Anlıyorsunuz. İlişkiden gitmeye hazır mısınız?
Ben hazırım. Ben zaten e, çalışıyordum. Ben hiç e, şey değilim yani, nasıl desem, çalışmayı seven bir insanım. Hiç şikayet de etmem hiçbir şeyden. Çünkü ne yapıyorsam geleceğim için yapıyorum her zaman. E, boşanmak efendim?
İlişkiden gidebilirim diyor. Aynur'a söyledim. İlişkiden gidebileceğinizi söylediniz ya. Bu çok önemli bir şey çünkü. Hani ilişkiden gidebilme gücünün de olması lazım. Mental olarak da. Sadece maddi olarak değil.
Yani bizde zaten bitti her şey. Evlilik diye bir şey yok. Bizde sevgi yok.
Peki niye boşanmıyorsunuz?
Sürekli boşanmıyorum şöyle, ben tekim.
Tek
Benim kimsem olmadığı için e, biraz beni yalnız bulduğu için işte yapamaz, edemez gibisinden. Bir de ben bir yere gitmek istediğim zaman diyelim bir A V M'ye kısıtlı, gidemezsin, edemezsin, yapamazsın. Sürekli böyle bir tartışma. Bir yere gittiğim zaman saatlerdir neredeydin sen, ne yapıyorsun sen? Sürekli böyle bir şey, bir şeyler iftira atıyor, öyle söyleyeyim size.
kompleks yapı.
Peki sizin ne yapmanız gerekiyor? Aynur Tümen'e onu soralım. Böyle çıkmaz bir ilişkinin içerisinde
Çıkılır çıkılır, çocuk yok. Yalnızlığı dert etmeyin. Bir kere gerçekten yalnız insanın bir birey olarak tek başının çaresine bakıp kendi kendine yetebilmesi demek medeniyetinin ölçüsü demektir.
Hiç kimseye ihtiyaç duymadan hayattan keyif almaya başladığınız gün siz oldunuz. Oldunuz. Yani bir koca, bir çocuk, bir o, o, bu, bu falan değil. Siz tek başına o A V M'ye de gidersiniz, tatile de gidersiniz. Canınız istediğinde, yani bunu var olan düzenli evlilikleri e, yanlış anlaşılmasın. E, özgürlüğü çok methedip evlilikten soğutmak değil. Mutsuz evliliğin içinde olmaktansa yalnız olmayı göğüsleyebilir. Bu göğüslenecek bir şey de değil.
Yalnız bir mutluluk.
Yalnız bir mutluluk, yalnızken insan mutlu olabilir.
Tabii.
Lütfen kadınlar sırf yalnız kalacağım korkusuyla azap veren, aşağılayan, küçülten, küçük düşüren, sizi suistimal eden, istismar eden evliliklerde kalmayın. Yalnızlığınızla barışın.
Yani o sahte tutunduğunuz dal bir gün öyle bir kırılır ki siz hiç ummadık yere düşersiniz.
Bunu yapabilirsiniz. Bir kere bakın biraz önceki bayanın dedi ki param yok, işim yok, gücüm yok, o yok, bu yok. Siz ekonomik özgürlüğünü eline almış bir bayansınız. Bunu hayli hayli yapabilirsiniz. Çocuğunuz da olmadığına göre siz bu yola çıkın hanımefendi, çıkın. Yani on yıldır, on yıl uzun bir zaman. Hayatınızın en değerli on yılını verdiniz. Bence bundan sonra kalan günleriniz de çok değerli. Kalan her bir dakikayı kendi mutluluğunuza odaklı yaşayın. Ya da boşandıktan sonra ileriki günlerde siz kendinize değer verdiğinizde, yalnızlığınızla barıştığınızda dışarıda bunu algılayan sağlıklı düşünce yapısına, bakış açısına, ruh haline sahip bir erkek sizdeki o değeri görecek, duruşu görecek, tavrı görecek ve belki size aşık olacak ve aşk evliliği yapacaksınız, sevgi evliliği yapacaksınız.
Evet. Bir de anlamayan için dilini ve gönlünü yormaya gerek var mı?
Yok, hiç yok.
Bak şunda da taraftarım. Ben de kendi hayatımda bunu yapmışımdır. Mesela e, kocan hayatının bir döneminde zorluk yaşayabilir. Kocan hata da yapmış olabilir, değil mi?
Kesinlikle.
Yanlışa da düşmüş olabilir. O insanı bulunduğu yanlıştan kurtu- kurtarmak da çok önemli. Destek olursun, yardımcı olursun. Ama kocan senin hiçbir davranışından etkilenip doğru yola girmiyorsa seni de yanlışa sürükleyebileceği gibi senin de hayatını mahveder. O yüzden Aynur çok doğru bir şey söylüyor. Yol yakınken bu ilişkiden ufak ufak gitmek gerekir diye düşünüyorum ben de valla.
Ya hayatın içinde, bu yılların içinde her şey var. İflas etti. İflas ettiği süreçte ne bir çekim, ne bir romantizm, ne tamamen ödemelere odaklı bir yaşam ve sabır, sabır.
Tabii canım.
Çünkü zor günlerden geçiyor.
Ve erkeğin cinselliği bile bitiyor değil mi şey konusunda?
Bugün her şey, iktidarsızlık, her şey. Yani şunu söylemek istiyorum, herkes için söylüyorum. Bir erkek gücünü kaybettiği zaman bu mahrem hayatına da yansıyacaktır.
Efendim eve geldiği zaman suratına yansıyacaktır. Bunun bir süreç olduğunu baştan kabul edeceksiniz.
Tabii.
Diyeceksiniz ki bizim ilişkimiz, evliliğimiz, iş hayatımız bir süreçten geçiyor. İyi günde, kötü günde, sağlıkta, iflasta, varlıkta yanındayım diye söz verdiyseniz o yanında durma olayını gerçekleştireceksiniz. Bu günlerinde geçeceğini, çünkü biliyor musunuz yıllar geçince sizin o duruşunuz unutulmuyor. İşte o sizi ödüllendiriyor o zaman.
Ama adam, hayatım bu anlayan adam için. Adam anlamıyor, NATO mermer, NATO kafaysa, adam hala kendi burnunun dikine gidiyorsa burnunun dikine tam gaz devam etsin.
Anlamıyorsa bırakacaksınız.
İnşallah bir duvara toslar.
Ya bir kere kumar olduğu zaman ben kumar bağımlılarıyla da çalıştım, alkol bağımlısıyla da çalıştım, madde bağımlısıyla da, yemek bağımlısıyla da, bağımlılıklarla çalıştım. Bağımlılık işi çok ciddi meseledir. Kesinlikle uzman doktorlarla ekip halinde, sadece kişiyle değil, kişinin yakın aile çevresiyle de bir bütünlük içinde çalışıldığında sonuç alan, emek, zaman, enerji, para isteyen durumlardır. Ve ama sonuç alınıyor mu? Alınıyor. Ama ciddi anlamda öyle bir alan anlayış tanımalısınız. Eğer böyle bir şey gördüyseniz ona şunu teklif et, artık geçmiş, bence bu ilişki için konuşmuyorum. Genel olarak yayını seyredenler için konuşuyorum. Lütfen her bağımlılıkla ilgili doktora gideceksiniz. Bağımlılığın kökenine inenilecek, bir psikiyatriste gidilecek ve o bırakılmayacak.
Bir psikiyatr değil mi?
Bu bir kerelik bir mevzu değildir. Psikanaliz mi yapılacak, E M D R mi yapılacak? Başka e, sevgili Tanju Sürmeli'ye de buradan sevgiler. Onun da başka e, cihazlarla ilgili uygulamalar var. Ciddi bir araştırma yapacaksınız. Beyindeki o nöron ağların tekrar örülmesiyle ilgili. Ben işimle ilgili destekleyen bütün başka çalışmaları da takip eden birisi olduğum için mutlaka gerçekten karşı taraf bundan kurtulmak istiyorsa, sizin de onun yar-, sizin yardım teklifinize kendisini açtıysa evlilik budur. Evlilik budur. Evlilik her gün peçete bırakmak, her gün zannetmeyin ki bu peçetelerin arkasında bu peçeteyi hak edene kadar ne, ne kadar çok şeye sabrettik, anlayış gösterdik, süreçler yaşadık, iniş çıkışlar yaşadık.
Tabii.
Hepsi oldu. Hep her hep bir durum olur hayatınızda. Daima her gün bir durum olur. Bütün o olaylar sırasında o durum karşısında sergilediğiniz tavır ilişkideki sizi yaratır.
İlişkide, inişlerde sabır, yokuşlarda kuvvet ister.
Evet. Süperiz ya. Bundan daha güzel nasıl olur ya? İşte budur.
İlişki öyle hani bugün oldu hadi sevdik birbirimizi aşk değil. Şimdi annelerimize soralım ki beni mutlaka e, bizden yaşça çok büyük annelerimiz, teyzelerimiz, anneannelerimiz izliyordur. Onların sesini duyar, duyar gibiydim. Ah biz neler çektik, nelere katlandık, bu evlilik kolay mı yürüdü diye.
Tabii.
Ama ama şunu söyleyelim, değişmeyen bir şey için Sabretmek doğru bir şey değil.
Emek verdiniz bir yıl. Ben dedim ki kocaman bir hayat için bir yıl her ne yaşıyorsa, bu bağımlılık mıdır? Bu efendim kumar mıdır? Bu efendim ailesiyle sorunu mudur?
Alkol olabilir.
Bu iflas süreci midir? İşinde rast gitmeyen bir şey midir? Ben bu ilişki için, bu durum için bir yılımı değer, değebilir. Sonrasında ah keşke şunu da yapsaydım, acaba kurtulurdu dememek adına elimden geleni yapacağım. Bir süre vereceksiniz o ilişkinin getirdiği sorunun boyutuna göre bir üç ay, altı ay, bir sene. Sonra diyeceksiniz ki ben elimden geleni yaptım. Hala bir şey değişmiyor mu? O zaman bana eyvallah. Yolun açık olsun. Sen kaderine güle güle, ben kaderime güle güle. Yani bunu yapmanız en iyisi.
Evet. Ee, Aydacığım e, bana ulaşan bir takipçim var. Diyor ki Nur Hanım canlı yayına yıllardır ulaşamıyorum. Benim anlatacaklarım var. Herkesin duyması gereken bir konu. Ee, seyircimizden rica edelim bana özelden telefon numarasını göndersin. İsmini vermiyorum. Şimdi Instagram'a yazmış. Diğer telefonumuzu da alalım. Dertleşmek için dertleriniz dertlerimizdir diyerek bir başka seyircimizi canlı yayına alıyoruz. Alo.